Teşekkür ederiz. Seval, ziyade olsun, kesene bereket.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Esin sen az önce ne yaptın öyle ya? Esin görünümlü şefkat hareketler, tavla jargonları bilmeler.
<laughs> Evet ya. Ya kahve dili konuşmalar.
Ay sanırsın böyle yıllarca kıraathanede takılmış gibisin.
Yani yıllarca olmasa da uzun bir süre kıraathanede takılmıştım aslında.
Hadi canım.
Tabii canım. Vallahi bak.
Sürprizlerle dolusun vallahi. Bunca zamandır arkadaşınız, yani bizim haberimiz bile yok.
E peki ne yapıyordun kıraathanelerde? İşsiz miydin? <laughs>
Vakit öldürmek için gitmedim tabii ki. O ara bir tane resim yapmak istiyordum ben. O yüzden Can Kurtaran'da bir kıraathaneye gidiyordum sürekli. Her gün gidiyordum. Oradakilerden izin aldım. Böyle işte tavla oynayanların, kahvehanede takılanların falan eskizlerini çiziyordum.
Car S, bu car, bu da S.
Düşeş yaptım gele geldi be.
Amma düşündün ya, satranç mı oynuyorsun ya? Cari dü, bu car, bu da dü.
Hadi yavrum kemik, mahcup etme beni be.
Oo. Bu oyun burada biter. Hanım kızım bilir misin sen tavla?
Yok, bilmiyorum, ben oynamadım daha önce.
Sen böyle gel. Gel böyle. Geç şöyle karşıma. Öğreteyim sana. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Gel karşıma.
Önceleri parmakla sayıyordum, çok anlamıyordum da sonra ustalaştım tabii. Zarların Farsça isimlerini, onlara denk gelen tekerlemeleri falan öğrendim.
Esin ben o resmi hatırlıyorum. Sen Fransa'daki okula o resim sayesinde kabul edilmiştin.
Evet, işte o resim. Tavlayı ustalardan öğrendim diyebiliriz yani. Tabii bu şans işi en nihayetinde ama Seval'e karşı kolay lokma olmayacaktım.
Senden korkulur vallahi. Daha nelerini göreceğiz acaba?
Acaba?
Ben kalkayım artık.
Kesene bereket. Kesenize bereket Seval Hanım.
Afiyet olsun. İyi günler kızlar.
Seval. Bozulmadın değil mi seni yendim diye?
Ay yok canım, ne bozulacağım? Yani sonuçta bu bir oyun değil mi? Ayrıca acemi şansı diye de bir şey var. Bu sefer sen kazandın. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Ama iyi oyundu.
Öyleydi, öyleydi. Bu sefer aldığım kapıları baltayla değil, zarla kırmış oldum. Ne diyeyim? Helal olsun. İyi günler.
Efendim Şevkat?
Bu akşam mı? Olur. Tamam. Tamam, hadi bay bay.
Neydi Şevkat?
Bu akşam yemeğe gidelim dedim.
Ya ama ben bu akşam için program yapmıştım bize.
Ya Gizem, bu seferlik onu iptal etsek olur mu? Biz zaten Şevkat'le hiç görüşemiyoruz. Ben de böyle anları kolluyorum.
Ay Esin haklı. Ya biz hep beraberiz, yine gideriz.
İyi tamam.
Ne giysem acaba?
Ya bu yemek olayı nereden çıktı ya? Ben ne yaparsam yapayım aralarını bozamıyorum.
Ay Seval Allah aşkına dizilerdeki kötü kadınlar gibi konuşma.
Benim ne yapıp edip onların yemeğe çıkmasına mani olmam lazım.
Senin de yemeğe çıkmasını sağla.
Nasıl?
O uyduruk ölmeden önce yapılacaklar defterini, hatıralarını yazmak için saklamıyorsun herhalde.
Evet ya. Haklısın. Ama öyle kuru kuruya benimle yemeğe çık demekle olmaz. Şevkat'in asla dayanamayacağı bir şey yapmam lazım. Bak şimdi sen benim haberim yokmuş gibi Şevkat'i ara.
Alo.
Alo. Ha, Şevkat merhaba, ben Nilay, Seval'in arkadaşı. Ya bugün bir Seval'e uğrar mısın?
Vallahi uğrayamam, daha yeni geldim.
Ya bence uğrasan çok iyi olur. Çünkü konu çok önemli. Ya bir de benim aradığımı söyleme lütfen. Seval bu haldeyken sana gözükmek istemeyebilir.
Of. İyi tamam hadi.
Aferin kız.
Selam.
Ya Nilay ben sana Şevkat'e haber verme dedim. Hemen gittin aradın değil mi ya?
Ya şimdi bırak Nilay'ı. Ne oldu, neyin var?
Ya iyiyim iyiyim. İşim yok Şevkat, iyiyim.
Olur mu Seval? Durumun ortada işte.
Ne dedi doktor?
Kullandığı ilaçlar yüzünden vücut direnci düşmüş.
Ya hastalığın evreleri bunlar yani artık alışmak gerek.
Ya ben vallahi seni anlamıyorum Seval ya. Ya sen galip takım değilsin ki top çevirip geri pas yapıyorsun, zaman oynuyorsun. Ne bu böyle?
Ya haklısın aslında. Yani tabii yapmak istediğim o kadar çok şey var ki. Yani daha kısa bir süreye sığdırmam gerekecek. O yüzden güçlü olmalıyım ben.
Şöyle işte değil mi yani biraz hücuma çık, saldır, atak oyna ya.
Peki sen yardım edecek misin?
Ha, elimden ne geliyorsa ederim, yaparım. Ne oldu, ne istiyorsun?
Bu akşam beni yemeğe götürür müsün?
Ha yok, yemek bu akşam olmaz. Ya zaten bu halde nereye çıkıyorsun kızım? Ayrıca çıksak bile restoranda dışarıdan yemek getirmişsiniz derler ya.
Ya bu bitince Nilay çıkaracak. Yani hem bana da moral olur.
Ama kardeş ben ne yapayım şimdi oğlum? Ne? Ya Esin'e seni bu gece yemeğe götüreceğim dedim. Zart diye Seval çıktı geldi. Hayır yani Seval meval de dinlemem aslında da. Ya kızın aldığı her nefes son nefes gibi la. Ya çok üzülüyorum haline. Vallahi yemin ediyorum Tolga Zengin bu kadar kontrpiyede kalmamıştır ha. Sağa atlıyorum soldan yiyorum. Sola atlıyorum sağdan yiyorum. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Seval'in durum çok nazik. Ben en iyisi Esin'e gideyim. Böyle böyle oldu diyeyim. Her şeyi bir güzel anlatayım. Bir güzel fırçamı yiyeyim, atarımı yiyeyim, rahatlayayım oturayım yerime. Bana bak sen de çok ortalarda falan dolaşma. Bu şimdi Esin sinirlenir, eline geçen dışarı mışarı atmaya kalkar. Vallahi kafanıza gözünüze gelir Allah muhafaza. Ha bu bizim senin ne yapacağı hiç belli olmaz. Hadi yemeğini ye. Esin, müsait misin?
Müsaitim gel. Geliyorum hemen. Ya o kadar yoruldum ki.
E bu böyle yorgunsa iptal edelim o zaman derim. Yırttım galiba bu işten.
Ne oldu?
Ne olsun? Işık gibi parladım bir anda. Ya şimdi sen yorgunum falan dedin. Yani istiyorsan iptal edelim bu geceyi.
Yok ya ben kıyafet deneyip çıkarmaktan yoruldum. Dolabımdaki bütün her şeyi denedim. Nasıl olmuşum?
Vallahi üstüne cümle kurup gördüğüm bu güzelliğin gölgelenmesini istemem. Muhteşem görünüyor.
Teşekkür ederim. Ya Gizem de aslında bu akşam için bize plan yapmıştı da sen arayınca ona ektim. Biraz bozuldu galiba.
Hayatta iptal edilmez bu yemek artık. Ayrıca ne kadar hevesliymiş böyle şeyleri. Arkadaşlarını reddediyor, bütün elbiseleri deniyor. Esin bu hayatı kesin özlüyor.
Ah be Şevkat, nereden çıkardın dışarıda yemeği? Şurada iki yumurta kırıp yeseydik, çay demleyip balkona çıksaydık, muhabbet etseydik ne güzel olurdu. Sen hazır mısın?
Ya şimdi sen bu kadar mevzuya abanmışsın. Bari gideyim ben de bir façayı düzelteyim ya. Isınmadan çıkmayak sahaya değil mi?
De ne yapacaksın ki? Gayet iyi görünüyorsun.
Kaşlarımı alacağım ya. Şaka tabii ki. Bir duş alıp geliyorum.
Tamam o zaman hazır olunca haber verirsin. Ben hazırım.
Tamam o zaman öyle yaparız. Alo Niko. Evet abisi araba. İç gün 1.75. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.